Sosyal medyada son dönemde sıkça karşımıza çıkan, görüntüsüyle iştah kabartan, lezzetiyle ise damak çatlatan meşhur Dubai çikolataları artık Sarıoğlan Kadın Kooperatifi'nin Sarka markasıyla Kayseri Park'taki satış noktalarında. Efendim sosyal medyada çok yayıldı ve artık herkesin dilinde, evinde, hatta damağında tadıyla, kıvamıyla yeni bir lezzet olarak da hayatımıza girmiş durumda. Böyle daha küçük paketler halinde de satılıyor Dubai çikolatası. Bunlar ne kadar?
yirmi beş T L, kırk T L, bu da altmış beş T L.
Yani her boyuta, her bütçeye uygun olarak da bulabilirsiniz diyoruz. Sarka Kadın Kooperatifi güvencesiyle Sarıoğlan'da üretilen bu güzel çikolatalara Kayseri Park'ta sizler de sahip olabilirsiniz. Bir tanesini açalım mı?
Tabii ki.
Bizler de şimdi tadına bakacağız. Sarka'da Sarıoğlanlı hanımefendilerin yaptığı çikolataların tadına en azından bakmış olalım. Daha evvel üretim aşamalarını da gördük. Oldukça steril ve güzel bir ortamda üretiliyordu çikolatalar. Şimdi ise Dubai çikolatasına el atmış durumdalar. Berat, biraz yakınlaşmanı isteyeceğim. Dolgulu, ben de bir tanesinin tadına bakacağım. Şöyle bir tane daha kırayım. Şöyle dolgusunu sizlere gösterelim. Berat'ın ağzı sulandı.
Size de ikram edebilirim.
Hmm.
Afiyet olsun.
Muhteşem.
Afiyet olsun.
Yeni trend hakikaten bu lezzetiyle ve görüntüsüyle bu kadar fazla tıklanmaya ve trend olmayı hak ediyor diyelim. Size nasıl ulaşabiliriz?
Kayseri Park üçüncü kattayız. Oyun alanının tam karşısındayız. Sarıoğlan'da da dediğim gibi şubemizde de var. Yani bulabilirsiniz burada.
Efendim hepinizi Sarıoğlan Kadın Kooperatif'in ürettiği bu muhteşem Dubai çikolatası ve tabii ki diğer güzel çikolataları almaya Kayseri Park'a davet ediyoruz.